Devletin bir el kol atması lazım. Yani çünkü şu anda çok şekilde kötü yani. Kiralar 2 milyarken, 3 milyarken kiralar şu anda 5 milyar, 8 milyara kadar çıkışı var. Devletin bunu bir an önce el atması lazım. Şu anda Mersin'de de Antakya'dan, Maraş'tan, Malatya'dan, Adıyaman'dan bayağı bir göçük var. Onun için şu anda kiralar bayağı felaket bir kötü yani.
Peki devlet tarafından uygulanan cezalar sizce caydırıcı mı veya çok mu yüksek, çok düşük mü?
Caydırıcı bence yani, caydırıcı olmasa zaten bu kadar yükselme olmaz yani. Daha farklı bir şeyler yapmaları lazım. Benim düşüncem bu.
Bizde. Yani bu bize az bile. Yani ne diyeyim ben? Ev kiraları, bütün her şeye herkes kendi çapında zam yapıyor, şey yapıyor. Yani Allah yardım etsin bize, fakirlere, evsizlere. Yani yardım edeceğimiz yerde biz kalkıp daha ev kiralarını artırıyoruz. Ne bileyim. Yani fahiş fiyat. Yani atıyorum ev kiraları şu an 1,5-2 idiyse şimdi 5-6 milyar, belki daha fazla. Bir şey diyemiyorum.
Peki bununla ilgili herhangi bir yatırımın uygulanması gerekmiyor mu sizce?
Yani ceza caydırıcı olmalı.
Cezalar falan.
Onu diyeyim. Yani cezaların artması, yani kanunlaşması lazım daha doğrusu. Belli bir standart şey verilmesi lazım. Fiyat. Öyle diyeyim.
Bu yalnız kirada değil, bütün gıda şeylerinde bu tür fırsatçılıklar yapılıyor. Yani bu televizyon ekranlarında bakıyoruz. Yani haberleri neredeyse seyredecek duruma gelmemişiz yani. Seyredemiyorsun ki haberleri. Çünkü vatandaşlar çok mağdur durumda yani. Adam bir battaniyeyi soruyor, 50-60, 100 bin liraya aldığı bir battaniyeyi şimdi 300-400 lira fiyat çekiyor. 2 lira, 1 lira, 2, 2,5, 3 liraya oturdukları ev için 4-5 bin lira fiyat çekiyor. Yani bu değil, bu insanlık değil yani. Bu bir fırsatçılıktır. Bu vatandaşı resmen soymaktır yani. Bütün herkesi bu duyarlılığa davet ediyorum. İnşallah insaf, kalplerine Allah Azze ve Celle inşallah bir insaf koyar da. Yani ben de şu anda iki katlı bir evim var. Alt kat biraz şeyledir yani, bakım istiyor. Eğer şey diyorsa, bizim yetkililer eğer şey diyorsa ben adım da belli, adresim de belli, gelip baksınlar, bir kiracı getirip koysunlar. Başımızla beraber yani. Yani birlik olmamız lazım. Yani fırsata çevirmeyelim, insanları soymayalım. İnsanlar eviniz varsa bir fakir fukarayı bir yıl ücretsiz koyun ya, ne olacak? İnşallah bundan sonra iyi olur. Rabbim bu tür depremleri, zelzeleleri bize vermesin. Müslüman alemine göstermesin inşallah Rabbim.
Çünkü düşün, Ukrayna savaşta bile bu ülkeye yardım gönderirken bu vatandaşlar nasıl bunu yapıyor, hangi vicdan, hangi merhamete sığınarak bunu yapıyor anlamak zordur. Gerçekten bunlara daha önce de vardı. Yani bu korona döneminde de oldu. Veyahut şu yılbaştan sonra yılbaşında daha bir asgari ücret açıklanmadan büyük marketlerde gördüm %15, %20 hemen artış yaptılar. Bugün ekmek mesela una veyahut buğdaya zam geldiğini ben duymadım veyahut yani bir araştırmayı da düşünüyordum kendim. Böyle şeyleri de çok takip ediyorum. Bundan dolayı ekmeği 3,5'tan 4'e çıkardılar. Hatta o depremin yaşandığı gün ben bizzat kendim de 5 lira ekmek aldım. Yani ekmeği, ha bir ekmek diyeceksin bizim için o kadar biz mağdur olmadık o depremzedeler gibi daha fazla mağdur olmadık. Ama bunu niye haksız yere yapıyorlar? Yetkililerin buna bir el atması lazım bir an önce. Yani en azından bunlara bir ceza uygulanması lazım. Günahtır. Adam Hatay'da arıyor. 35 bine Antalya nakliye parası diyor. Adam o gidip sil baştan her şeyi alsa gene o parayı hemen evin içini temin edebilir. Yani bunlar gerçekten sadece kira değil. Yani çok var. Markette öyle fırsatçılar var. Ha, buna çok iyi dürüst işini yapan arkadaşlarımız da var. Onlarda Allah razı olsun. Bedava ekmek dağıtanlar dahi oldu. Bu düşünceyi siz dile getirdiğiniz için size teşekkür ederim.